Son oyun başladığında herkesten şüphe etmelisin. Hiç kimse yanlış yapmamalı. Hiç kimse olmaması gereken bir yerde olmamalı.
Teşekkürler.
Seni mi özlemiş?
Yok be ortak. Kapattık o defteri biz. Vallahi. Bu üçlüye içiyorum ben arkadaş. İyi bir takım olduk ha. Değil mi lan Ali? Sen de ısındın bu amcaya.
Arada fena ısınıyorum. Doğrudur.
Ali abim de kimseye iyi bir laf etmez.
İyi bir şey denecek bir arkadaşımız vardı. Onu da kaybettik.
Siz bayağı seviyordunuz belli ki bu... Ömer'di değil mi?
Ya yok. Bugün Ömer yok. Bugün arkaya bakmak yok arkadaş. Bugün geleceğe bakıyoruz. İleri ya, ileri.
Can nasıl? İyi mi? Var mı bir korkusu bir şey?
Bizim yanımızda daha sinirli çocuk. Akşam çıkarken dayıya bırakacağım artık fırlamayı. <laughs> O bir şey değil de benim Eyşan'ı yumuşatmam lazım ya. Kız robot gibi oldu. Gece kalkıp beni bıçaklayacak diye korkuyorum yemin ederim. <laughs>
Bugüne kadar iyi dayandı oğlum, öyle bak. <laughs>
Ne diyorsun Ezel? Nasıl bir manevra? Ya ne yapmak lazım?
Bence sizin bir manevra yeriniz kalmadı abi. Yeni bir başlangıç istiyorsan yeni bir yerde başlayacaksın. Al canım, al Eyşan'ı, hazırla bavulları ve git abi. Bahamalara gidin, Maldivlere gidin. Ama bir gidin önce.
Buradan olmuyor mu?
Ya burada her şey size eskiyi hatırlatıyor. Bir gidin, birbirinizi hatırlayın. Birbirinize sarıldığınızda aranıza geçmişin giremeyeceği kadar uzağa gidin.
Ulan benim canım gitmek istedi bak şimdi.
İyi gelir aslında. Hapis gibiyiz ya.
Doğru bildin. Herkes hapis kendi hayatında. Ama bir izin kullanın. Ben bizim otel işiyle ilgili her şeyi hallederim. Ali de buradaki işlere bakar.
Tabii oğlum, ayıp ediyorsun, ben de burası.
Bir haftada izin koparırım ben şimdi Can'ın okulundan. Doğru diyorsun ortak. Gideyim değil mi? Şöyle denizli filan bir tatile.
Tabii. Uyandığınızda birbirinize bakın. Sokakları birlikte dolaşın. Aynı dili biz siz konuşun. Gidin abi. Hatırlayın birbirinizi. Mutlu olmak, birlikte olmak nasıl bir şeydi gidin hatırlayın abi.
Tamam ortak tamam. Ulan herif tur operatörü çıktı ha. Tamam gidiyorum, gidiyorum.
Bu da mı oyun lan? Yuh.
Abicim aldım Maldivlere uçak biletlerini. Otelde de bütün organizasyonu ayarladım. Hah, ortak. Ben de seni arayacaktım. İkna ettim Eyşan'ı. Gidiyoruz tatile.
Sevindim. E burada ne yapıyorsun o zaman?
Size bir güle güle demeden mi gideyim?
Kopamadı bizden. Biz de gelelim istersen.
Ya Ali abi alınma ama senle tatile gideceğime kendimi çöllere vururum daha iyi.
Zevzek.
Yine eski günlerdeki gibi olduk ha. Böyle yine her şeyi birlikte yapıyoruz falan.
Biri eksik değil mi?
Doğru söylüyorsun. Şimdi de sen varsın ortak. Her şeye yetişiyorsun. Daha ne kadar oldu? Bir yıl olmadı, 50 kere kurtardın kıçımı. Ömer'le değil de senle ettim sanki yemini.
Ne yemini?
Ya boş ver ya. Saçma sapan bir şey işte. Dur, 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 dur göstereceğim. Bakayım. Hah, burada. Bak. Şuradaki yara izini görüyor musun?
Hı hı.
Şimdi böyle belli belirsiz ama o zaman nasıl canım yanmıştı. Ömer'de de vardı aynı izden.
Hani yoktu lan Ömer lafı?
Ah.
Lan oğlum rahatsız mısınız lan siz? Basın gidin oğlum, biz top oynayacağız lan burada.
Bizim yerimiz. Önce biz geldik.
Lan bızdık. Alacağım şimdi ayağımın altına oğlum. Bak adamların gitti, şimdi kimle oynayacaksın?
Kendim oynayacağım. Sıkıysa çıkar.
Lan oğlum sen başıma bela mısın lan? Ya oğlum bela.
Ah! Ömer!
Gitmiyoruz biz.
Niye lan, delirdiniz mi oğlum?
Ondan değil.
Ne yapıyor lan bunlar?
Kan kardeşiyiz de ondan. Birimiz geri adım atmıyorsa öbürümüz de atmaz.
Birimiz zordaysa öbürü onu bırakmaz.
Aynı şey lan o. Birimiz çağırınca öbürü gelir.
Neyimiz varsa paylaşırız.
Haklarımızı yedirmeyiz.
Çünkü biz kan kardeşiyiz.
Gel abi. Kan kaybından gidecek bunlar. Başımızı belaya sokacaklar yoksa.
Gittiler lan sahiden. Oğlum canın acımıyor mu senin?
Öldüm oğlum, öldüm.
Kan kardeşim benim.
Ne oldu ortak? Niye öyle pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun?
Hiç. Bir şey hatırladım da.
Anlat biz de gülelim.
Ha. Affedersiniz. Alo. Şimdi. Benim gidip tatil alışverişimi tamamlamam lazım. Hadi hoşça kalın.
Oyun içinde oyun. Öyle ki hangisini oynadığını unutursun bazen. Öyle ki oyunların içine girer, kendini unutursun. Öyle ki rakibini... Eyşan. Gitme. Şimdi gitme. Eyşan, gidersen yapamayız. Şimdi gidersen bir daha asla birlikte olamayız. Şimdi gidersen bir daha asla birbirimizin yüzüne bakamayız. Bu yaptığımız şey bugüne aramıza girer. Çıkaramayız Eyşan.
Ne istiyorsun? Ne yapmamı istiyorsun?
Şimdi tut elimi. Senin yapman lazım. Tut ki hatırla Eyşan. Tut ki benim için ne hissettiğini hatırla. Tut ki senin için ne hissettiğimi hatırlat bana. Sana nasıl aşık olduğumu. Tut ki bunu niye yaptığımızı hatırlayalım sevgilim.